Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 31 Ekim 2021 Pazar günü günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamda Türkiye genelinde test sayısı 347.362, vaka sayısı 23.948, vefat sayısı 201, iyileşen hasta sayısı 26.175. Aşılamada birinci doz uygulama 55.392.343, ikinci doz uygulama 48.655.853, üçüncü doz uygulama 11.136.208. Aşılamada ikinci doz uygulamada ilk 10 ilimiz Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Osmaniye, Eskişehir, Balıkesir, Edirne, Zonguldak mavi renkte. Son 10 ilimiz hala Şanlıurfa kırmızı, Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Mardin, Bingöl, Bitlis, Ağrı, Bayburt bunlar turuncu renkte. Günlük test ve vaka oranı ise 6.89.